Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Şu andaki en gerçek hisleri açılımıyla karşınızdayım. Başlamadan önce kanalımın daimi abone ve izleyicilerine, beğeni ve yorumlara destek olarak kanalım ve videoların devamının gelmesini sağlayan herkese, en az 100 yorum kampanyasına katılıp hiç değilse emoji bırakan, beğen tuşuna muhakkak basmadan geçmeyen bütün arkadaşlara verdikleri emekten ve destekten dolayı teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsınız diyorum arkadaşlar. Yine bunların kolektif açılımlar olduğunu da unutmadan dinlemenizi rica edeceğim. Evet. Şu andaki gerçek hisleri. Evet, karşınızdaki kişi aranızdaki durumla ilgili bir şeyleri fazlasıyla stres yapıyor gibi gözüküyor arkadaşlar. Bu yine mi oynadı bu kamera? Hı. Bir şeyi kafaya takmış, sorumlulukla ilgili korkuları olabilir. Üzerinde anlatamadığı duygular yük olarak çoğalmış olabilir. Bunları tartmakta, taşımakta zorlanıyor olabilir. Bir bakalım, o kart daha seçelim, daha iyi anlayacağız. Büyük Arkana Azize ile birlikte sanki böyle bir içinde ruhsal bir tedirginlik var ikinizin arasındaki enerjiyle ilgili arkadaşlar. Hem bir bağ var, size karşı hissettiği derin bir bağ, aranızda telepatik, konuşmasanız bile aslında farkında olmadan bir iletişim var. Birbirinizi rüyalarınızda görüyor olabilirsiniz, birbirinizi hissediyor olabilirsiniz aynı anda. Fakat aynı zamanda bu kişide dediğim gibi bir ruhsal, bir içsel tedirginlik ve sıkıntı var. Bir şeyi bir kafaya takmış, belki de pireyi deve yapmış. Bu tarz bir durum içerisinde. Hemen yardımcılara bakalım. Şu andaki en gerçek hisleri. Yolunu kaybetmiş sanki. Bakın içsel bilgeliği ona tam olarak bu ilişkiyle ilgili doğru yolu veremiyor, doğru yolu gösteremiyor, cesaret edemiyor gibi yönünü, pusulasını tedirgin bir enerjiyle birlikte size dair kaybetmiş gibi gözüküyor. Ne yönden gideceğini, nasıl bir tercih yapacağını sizinle ilgili, neye inanması, neye inanmaması gerektiğini kendi içinden gelenlerle ilgili, aranızdaki durumla ilgili böyle bir yön kaybı yaşıyor karşınızdaki kişi. Diğerine bakalım. Şu andaki en gerçek hisleri.
Bunun çıkacağını biliyordum. Bakın bu kişinin sizinle ilgili duyguları var arkadaşlar. Sürekli sanki sizi düşünüyor. Aklında fikrinde evet siz varsınız ama sizinle ilgili ne yapacağını bilemiyor. Elinde olmadan o aranızdaki ruhsal bağ, telepatik bağıyla zaten dedim ya sürekli aynı anda birbirinizi düşünüyor, rüyalarınızda birbirinizi görüyor olabilirsiniz demiştim. Sürekli aklındasınız, sürekli yüreğindesiniz bu kişinin ama yönünü kaybetmiş vaziyette. 5 sayısı önemli. Şimdi burada sanki arkadaşlar şöyle özetleyeyim ben size. Bir takım kavramsal olarak, hayata bakış açısı olarak şu anda ilişkiler anlamında uyuşmayan bir noktada olduğunuzu düşünüyor olabilir. Bir aranıza ilişkiler nasıl yaşanmalı? Siz geçmişte neler görmüştünüz? Belki kimilerine hata, bu kişi geçmişiniz varsa sürekli hata yapmış ve hataları ile ilgili hala bir kabullenmeme, bununla ilgili öne çıkmakta zorlanan bir zihin yapısı olabilir. Ben hatalı değildim gibi bir modda olabilir bu kişi. Ya da hatalı olduğunun farkında olsa bile bunu kabul etmekle ilgili bir zihinsel mücadele veriyor olabilir aynı zamanda. Özellikle geçmişiniz varsa ve hata yaptıysa size. Ama genel itibariyle geçmişiniz olsun olmasın bu kişi işte belli kalıplar, belli beklentiler ve ikinizin bunlar arasındaki uyuşmazlıkları olduğunu düşünen bir zihin yapısı var. Ne demek istiyorum? Sizin eğer sizle bir ilişkiye başlayacaksa bunu ciddiyete bindirmek isteyeceğinizi düşünüp kendisi henüz buna hazır hissetmiyor olabilir. Ne bileyim ilişki yaşamışsınızdır, aileler araya girmiştir. O diyordur ki benim ailem haklı, siz diyorsunuzdur ki benim ailem haklı. Bu tarz gelenekler, görenekler, kalıplar, beklentiler ve bunlarla ilgili bir egosal zihin yapısı var karşınızdaki kişinin. Ama tekrar diyorum, geçmişiniz varsa ve bu kişi size hata yaptıysa burada sanki hatalarını kabullenip ders almakta da yine zorlanan ya da en azından bunu size itiraf etmekte zorlanan bir zihni var gibi. Şöyle diyor olabilir hatta kimileri, farklı kültürlerden geliyoruz, beni kabul eder mi sanki? Ne yapacağımı bilemiyorum mesela gibi düşünebilirsiniz.
Ve dolayısıyla bakın bir sanki aranızda bir kaos var, bir karmaşa var ya da bir uyuşmazlık var. Bunlar birebir hani eyleme dökülmemiş olsa bile ve burada kendini bir korumaya meyil içerisinde olan bir zihin yapısı var bu kişinin. Karmaşadan <clears throat> kaçma, anlatabiliyor muyum? Böyle bir kendini kapatma, hatta belki de inat ettiği bir şeyle ilgili o inadı devam ettirme, uzlaşıdan daha çok sanki kaçma, kendini ve bildiklerini koruma gibi bir süreçte. Hiç uyuşmayacak iki insan olduğunuzu düşünüyorsanız kafadan zaten kendisi de taviz verebilen bir zihin yapısında değildir ve dolayısıyla hiç zaten yüzleşmenin ve kargaşaya girmenin de zaten bir sonuç getirmeyeceğini düşünerek kaçmayı tercih eden bir zihni olabilir. Ya da diyaloğu vesaire olan kişilerseniz uyuşamadığınız bir X konusunda arkadaşlar hala böyle bir direnen, hala egosunu dinleyen, hala kendi bildiğinin burnunun dikine giden bir zihin yapısı olabilir. Çok çabuk fikir değiştiriyor karşınızdaki kişi. Siz farkında olun ya da olmayın. Hatta bunu gerçekten eyleme döküp size şu şekilde yansıtanlar da olabilir. Hani birdenbire ilişkiyi sabote eden hareketlerde bulunuyor. Birdenbire saçmalıyor. Birdenbire olmayacak şeyler söylüyor diyenleriniz olabileceği gibi eyleminiz, pardon, diyaloğunuz vesaire olan kişilerdeyseniz de sürekli bu kişinin kafasında böyle bir düşünceler değişiyor. Bir gün bir tanesi parlak geliyor, ertesi gün başkası parlak geliyor. Çünkü egosu ve sizin aranızda kalmış vaziyette. Ve bakın burada kutunun içinden yağ ile fırlıyor bu kafa oyuncak arkadaşlar. Yani çok sağlıklı bir şekilde çalışan bir zihin yapısı yok. Biraz hani kafayı yedim ben deriz ya, o tarz bir durumda sanki şu anda. Bakın yine şimdi geçmişiniz varsa gerçekten pişman bu kişi arkadaşlar. Aslında hatasını ya da biliyor fakat bunu kabullenmekte zorlanıyor olabilir. Aslında bu vicdan peşini bırakmıyor olabilir. Ama geçmişiniz olsun olmasın takıntılı bir ruh halinde bu kişi. Bir şeylere kafaya takmış. Belki kendini yetersiz görüyor.
Konuşmaktan korkuyor olabilir ya da işte diyaloğunuz olsa bile arkadaşlar, bu kişi sizi merak ediyor, bu kişi sizi stalkluyor, kıskanıyor olabilir bu arada. Gerçekten zorlu bir durumdan geçiyor, özellikle eylemsel olarak. Diyaloğunuz varsa kırıcı sözler söylüyor olabilir. Hiç diyalog olmayanlar için de buradaki yetersiz ve sağlıksız iletişim olarak görüyoruz. Bu kılıç dokuzlusu enerjisi yüzünden. Böyle bir hırçın, kavgacı ya da sert, haşin, ya davranışlar olan, ya sözleri olan, ya enerjisi olan, halbuki bütün bunların altında ya pişmanlık ya da bir panik yatan bir hali var. Sanki böyle bu kişi atıyorum olgunlaşmayı kabul etmiyor bir türlü. Ya da nasıl söyleyeyim, olgun bir birey gibi davranmak, ne bileyim olgunca davranmak, olgun ilişkiyi olgun bir hale getirmek, hatalarını kabul etmek, özür dilemek ya da olgun bireyler gibi iki medeni insan gibi oturup konuşabilmek. Bu tarz bir duruma geçiş yapamıyor sanki. Sanki değişime de ayak direyen bir hali var gibi. Kendinden belki de işte taviz vereceği değişimle ilgili buna ayak uydurmakta sanki zorlanıyor. Çünkü bağlanma gibi bir problemi var bu kişinin arkadaşlar. Bir şeylere takılmış ve o şeyden kendini çıkarıp size bağlanmakla ilgili, taviz veren taraf olmakla ilgili korkuları olabilir, çekinceleri olabilir. Aslında sürekli aklındasınız. Sizi düşünüp düşünüp içenler olabilir bu arada. Aslında pişmanlıkları çok içinde yaşayıp bunu hem kendisine hem size itiraf etmek istemeyenler olabilir. Takıntılı bir şekilde zaten sizi düşünüyor gibi. İçki, alkol alışkanlığı olabilir bu arada kimilerinin. Ama işte bütün bunlara dair olgunca çıkıp bir konuşma yapmak, eylemde bulunma konusunda, taviz vermesi gerekenlerden taviz verip size gelme konusunda açıkçası sorunlu bir hali var bu kişinin şu anda. Sürekli aklındasınız, dediğim gibi sizi düşünüp düşünüp içiyor olabilir hatta. Ama işte çok pişman olup bunu dile getirmiyor olabilir. Aslında karşınıza gelip güzel söz söylemek istiyor olup bunu beceremiyor olabilir. Bu tarz bir enerjide.
Valla size bakınca da ister bu iletişime dökülmüş olsun ister olmasın, sizin de sanki böyle bir kavgacı, hırçın ya da inatçı ya da mücadeleci bir haliniz olduğunu düşünüyor olabilir. Kimileri küçük bir kısmı hatta sizin enerjiniz dışında kendisine rakip olabilecek bir takım faktörlerin hayatınızda olduğunu düşünüyor olabilir. Ne bileyim belki işte birden fazla talibiniz var. Kıskanıyor olabilir bu durumda arkadaşlar. Büyük Arkana İmparatoriçe ile bakın arkadaşlar, yani sanki siz böyle bir güçlü duruyorsunuz. Dediğim dediksiniz. Ya da en azından enerjiniz o şekilde yansıyor. Böyle bir gözlemi var sizinle ilgili. Hatta belki de dedim ya, belki de kendisine rakip olabilecek kişilerin dahi dikkatini çekiyorsunuz. Sizde yüksek bir enerji görüyor ama ya bir sizdeki inatla ya da kendisine rakip olabilecek bir enerjiyle birlikte etrafınızdaki. Burada bakın aile, yuva, anne, işte kardeşler gibi figürlerin de bu arada açıkçası sizin hal ve hareketlerinizde etkili olduğunu düşünüyor olabilir. Tavırlarınızda etkili olduğunu düşünüyor olabilir. Bakın yani sanki ya ondan zaten hiç başlamamış bir ilişkiyse zaten uzak duruyorsunuz. İşte çatışma vesaire, işte kabullenmeme ya da inat, kim ilk adım atacak ve uzak duruyorsunuz ondan. Ya da ilişkiniz var ve bittiyse de şu anda sanki böyle bir ayrılığı kabul etmişsiniz. Hatta belki de dağıtan taraf sizsiniz. İşte yine bileyim işte onunla ilgili mücadele etmiyorsunuz gibi bir gözlemi olabilir. Bu kişi bakın size doğru gelmekle sizden uzak durmak arasında hala ne istediğini bilmiyor arkadaşlar. Bir tarafında aklında fikrinde siz varsınız ama aynı pusula kartında olduğu gibi ne yöne gitmesi gerektiğiyle ilgili bir şey yok. Yani bir tarafı uzak durmak, bir tarafı size doğru tutkulu bir şekilde harekete geçmek istiyor. Böyle bir ikilem sürecinde.
Bir tarafı diyor ki ona olan duygularımı tamam söyleyeceğim, yetti artık diyor. Bir tarafı diyor ki boş ver, al başını uzaklara git. Bir ikilemde aslında bakın açıklamak istediği duygular olduğunu söyleyebiliriz. Bakın ve sürekli enerjileri, bakış açıları sürekli değişken arkadaşlar. Gelip geçici. Bir gün diyor ki tamam ona duygularımı anlatacağım. Bir gün diyor ki tamam bilmem ne. İşte bir gün diyor ki tamam işte onunla ne, tamam ilerletmesen bile flört et. Bir tanesi diyor ki boş ver, o bir şey olmaz bu şeyden, zorlamanın manası yok, uzaklaş. Sürekli duyguları, düşünceleri, istekleri değişen, size tam anlamıyla kendini bağlayacak bir enerjiyle gelme konusunda şu an için tereddütleri olan bir hali var gibi. Bakın, duyguları ve mantığı arasında bir dengeyi bulmaya çalışıyor ama bunda zorlanıyor gibi. Yolunu kaybetmiş vaziyette. Bir tarafta sürekli sizi düşünüyor ama bir tarafta mantıksız gelen şeyler var, egosu var gibi düşünebilirsiniz. Zihni diyor ki en iyisi ben kendi duygularımı saklayayım onunla ilgili. En iyisi ben ona belli etmeyeyim, en iyisi onu şımartmayayım, en iyisi ona duygularımı göstermeyeyim. Çünkü şu uzlaşamadığımız konuda ben haklıydım mesela. Evet pişmanım ama onu göstermek istemiyorum. Göstermemeliyim mesela. Ya da ilk adım atan taraf ben olmamalıyım. En iyisi, en doğrusu duygularımı saklamak gibi bir zihin yapısı var şu anda. Şu an için bakın uzak duran, aradaki mesafeyi koruyan bir tavır içerisinde gibi gözüküyor. Evet bakın size bakınca da aynı şeyi görüyor arkadaşlar. Sanki her iki taraf birbirini istediği halde her iki taraf da birbirinden uzak duruyor. Ama özellikle sizin isteyip istemediğinizle ilgili sanki istemediğiniz yöndeki izlenimleri daha ağır basıyor. Ha, beni istemiyor, uzak duruyor. O zaman ben de kaçarım gibi bir enerjide. Düğüm olmuş vaziyette arkadaşlar. İşte gel git, sürekli değişen duygular, düşünceler. Bir tarafı beyan etmek istiyor, bir tarafı kaçmak istiyor. Tam bir karmaşa içerisinde bu kişi şu anda.
Sosyal medyadan sizi beğenmiş olabilir bu kişi ya da sosyal medyadan sürekli stalkluyor olabilir. Resimlerinize hayranlıkla bakıyor. Ne yapmışsınız, kimlerlesiniz takip etmeye çalışıyor olabilir. Ortak arkadaşlarınız vesaire varsa oradan yürümüş olabilir. Ya da yürümeyi düşünenler olabilir. Ama bakın evet, zihni diyor ki ya şu an için onu stalkluyor olsam bile bu stalklama olmalı bu. Onu uzaktan gözlemlemeliyim. Şu an için mesafeyi korumalıyım. İşte dedim ya, egomu dinlemeliyim, duygularımı uzak tutmalıyım, saklamalıyım gibi bir zihni var. Sürekli sizi düşünüyor aslında. Sürekli aklında fikrinde siz varsınız. Ama ya bunu doğru düzgün ifade etmiyor ya da hiç ifade etmiyor ve uzak duruyor. Evet, bakın size bakınca demişsiniz ki tamam mola, hani kestik vardır ya film dizi çekimlerinde. Aynı öyle arkadaşlar. Ben çıkıyorum, ben gidiyorum ya da hiç başlamamış bir ilişkide zaten, evet zaten ondan uzak duruyorsunuz gibi bir gözlemi var. Diyor ki ben düğüm oldum. <laughs> Tamam mı? Zaten Azize vardı. Bu düğümle ilgili içime bakmam lazım. Biraz daha düşünmem lazım. Tam olarak ne istediğimi, ne yapmam gerektiğimi içsel bir yolculukla bulmam lazım şeklinde bir isteği var şu an için. Niye bu kadar bu tarafa kaymışım ben? Peki tarotun sana tavsiyesine. Son kartı da seçelim, ona göre bakalım. Şimdi arkadaşlar bakın, bu kişinin önümüzdeki günlerde, ilerleyen zamanlarda ilişkiyle ilgili emek verme konusundaki tarafının ağır basması söz konusu olabilir. Hatta belki de hiç beklemediğiniz şekilde olabilir. Bu ilişkiye dair hiç beklemediğiniz şekilde mucizevi gelişmeler olabilir.
Bu kişi yolunu daha iyi bulup, daha net bulup, daha net bir şekilde o içsel yolculuktan sonra kararını verebilip bu ilişkiyle ilgili bir emek verme yolunda açıkçası adım atma, başlangıçlar yapma olasılığı var gibi gözüküyor. Tekrar diyorum, belki de hiç beklemediğiniz anda mucizevi bir şekilde arkadaşlar bu enerjiyi hissedebilir içinde. O yüzden hani beklemek ya da beklememek arasında kaldıysan bunu dinleyerek bir şekilde kararını, bunu dikkate alarak kararını verebilirsin diyor kartlar. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.